Böyle sana emrimizden bir ruh ile vahyettik diyor Peygamberimize Cenab-ı Allah 52. Sen kitap nedir, iman nedir bilmiyordun. Kitap nedir, iman nedir bilmiyordun diyor Peygamberimize Cenab-ı Allah. İmanı da bilmiyordun, kitabı da bilmiyordun diyor Cenab-ı Allah. Ancak biz onu bir nur kıldık, onunla kullarımızdan dilediğimizi hidayete erdiririz. Şüphesiz sen dosdoğru olan bir yola yöneltip iletiyorsun. İslam'ın, Kur'an'ın yoluna yöneltip iletiyorsun. Ve haklarına tecavüz edildiği zaman diyor 39. surede Cenab-ı Allah Şura suresi, ve haklarına tecavüz edildi. Yani bir Müslümana saldırıldığında, onun aleyhine faaliyet edildiğinde, mesela Arakan'da, bir başka yerde, Mısır'da, her yerde Müslümanlara saldırıldığında birlik olup İttihat-ı İslam'ı oluşturup karşı koyanlardır. Müslümanın vasfı olarak Allah farz kılmış. 39. ayette Şura suresi. Ayrı ayrı değil diyorlar. Bak, birlik olup dünyada ne kadar Müslüman varsa bir araya gelip eğer bir Müslümana saldırı varsa birlikte karşı koymanız lazım diyor. Bunu yapacaksınız diyor Allah. Yapıyorlar mı? Yok. Bin bir parçaya ayrılmışlar. Daha hala enaniyetle, kibirle bir kısmı vakit kaybediyor. Bir kısmı da gayret ediyor ama Mehdi'yi kabul etmedikleri için Mehdi'yi Allah onları çölde Museviler nasıl 40 yıl dolaştılar?
Evet.
Aynı Allah onları öyle çölde döndürüp dolaştırıp duruyor. Bir türlü netice alamıyorlar.